Merhaba, ben Dahi'den matematik öğretmeni Tuba Cömert. 25 yıllık matematik öğretmeniyim. Burada öğrencilerimize matematikten nasıl korkulmayacağını, çekinilmeyeceğini anlatmaya çalışıyoruz. Butik bir dershane olduğumuz için öğrencilerimizle birebir ilgilenme imkanımız çok fazla. Onlar sınıflar içinde kaybolmuyorlar. Sormak istedikleri tüm soruların cevaplarını bizlerden alabiliyorlar. Şimdi matematik dersi zor bir ders olduğu için öğrenciye uygun programlar yapıyoruz. Öğrencimizin kapasitesine ve çözmek istediği, önce çözebileceği, moralini bozmadan çözebileceği ve matematiği sevdirici konulardan başlayıp daha sonra seviyeyi arttıra arttıra sistemi oturtmaya çalışıyoruz. Butik dershane olduğumuz için öğrencilerimizle birebir ilgilendiğimiz için bu aşamada her öğrencimizin kapasitesine, soru çözmesine göre programlar hazırlıyoruz. Bu da bizim yaptığımız danışmanlık sistemi. Aslında her öğrenciye bu danışmanlık sisteminde çözeceği soru adetini belirliyoruz, programını ona göre yapıyoruz. Bu sayede de streslerini kontrol ederek başarıya ulaşabiliyorlar. Sizler de matematikle ilgili ön yargılarınızı kırmak istiyorsanız ve başarılı olmak istiyorsanız hepinizi Dahi'ye bekliyoruz.